Şehitkamil Belediyesi tarafından düzenlenen özel yetenek sınavları hazırlık kurslarında eğitim gören kursiyerlerle bir araya gelen Başkan Rıdvan Fadıloğlu katılımcılarla deneyimlerini paylaştı. Beden Eğitimi ve Spor Yüksek Okulları, Polis Meslek Eğitim Merkezleri sınavlarıyla Bekçilik sınavına yönelik Şehitkamil Belediyesi tarafından başlatılan kurslarda eğitim gören kursiyerleri çalışmalar esnasında sıklıkla ziyaret eden Başkan Rıdvan Fadıloğlu, eğitimlerde geride kalan 3. haftanın ardından gerçekleştirilen çalışmalarda kursiyerleri yine yalnız bırakmadı.
Polislikle ilgili, bekçilikle ilgili eğitimlerde de buradaki almış olduğunuz eğitimlerin faydasını göreceksiniz. Bizim amacımız özellikle Şehitkamil Belediyesi olarak eğitimin okul öncesinden başlayıp üniversiteye kadar devam eden, hatta ve hatta üniversiteyi bitirdikten sonra kaymakamlık sınavına çalışan veya gelir idaresi uzmanlığına çalışan arkadaşlarımıza ders çalışabilecek ortamları sunmaya kadar her kademede destek vermek amacıyla tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte çalışıyoruz. Bu işin temelinde üzerinde durduğumuz en önemli konu şu: kaynak milletinse bu kaynak yeniden millete hizmet edecek. Allah'a şükür tüm ekip arkadaşlarımızla birlikte bunun bilinci içerisindeyiz. Bu şekilde hizmet etmeye devam edeceğiz.
Değişik hani çeşitli materyallerden faydalanıyoruz ya, böyle bir şey ben ilk defa gördüm. Hani çeşitli yerlerde spor yaptım ama bu şekilde bir ortamda sporcu geliştirmek ve bizim sosyal faaliyet açısından da birbirimizin içerisinde <clears throat> hani bir aile ortamı oluşması çok hoşuma gitti. Bunun için ayrıca Beysyocu arkadaşlarım adına çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Yalnızca kendinizi ilgilendiren konularda değil, toplumu ilgilendiren konularda da mutlaka duyarlı olmamız lazım. Emek vermemiz gerek ki o hedefe doğru da bir enerji sarf edelim. Yani orada bildiğim kadarıyla branşlaşıyorsunuz. İşte tenisi seçen, işte basketbolu seçen, futbolu seçen, o bir noktada sizin yönelmenizi ondan sonra sağlayacak.